Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Clash Royale'in hilelisini göstereceğim. Arkadaşlar çok zor olacak benim için. APK değil, en iyisi budur. Oyunindir.com kulüp. Şuradan şuna basarsanız gelsin. Buna bastığınız zaman tamamı basınca yüklenecek arkadaşlar.
Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi bu nasıl bir beat. Bir gün kralsın bir gün varsın bir gün yoksun bazen tok.
İniyor. İniyor.
Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum bazen soğudum kaçtım kendimden. Birden fazla yorucu olur dertler artar sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu, bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz çözemiyoruz. Birileri iki geri yürüyoruz hep.
Arkadaşlar
Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen. Dünden kalmış ne var acaba, çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz hayat acımaz, yoktur diyen bunu nasıl göremez? Tabi göremez, bakamadı hiç, kafasını çevirip o yere gömer hep. Birden fazla bundan varsa artık yandık hep. İnsanlar insanlıktan çıkmış bazen gördüm gerçekten sen yok zannetsen de gerçek böyle her yerde. Haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse, hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde.
Evet, yükleniyor. Evet arkadaşlar. Şöyle yükleyecek.
Peri beni nerelere götürüyor veremedim ara bile bana bunu getiriyor.
İleri şöyle
Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atamadım aratara hadi beni gelip al. Dere tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp açıyorum. Tepedere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene hadi bunu hece hece edip gelip al. Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik atamadım adı kelime. Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi bu nasıl bir beat. Bir gün kralsın bir gün varsın bir gün yoksun bazen tok. Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum bazen soğudum kaçtım kendimden. Birden fazla yorucu olur dertler artar sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu, bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz çözemiyoruz. Birileri iki geri yürüyoruz hep. Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen. Dünden kalmış ne var acaba, çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz hayat acımaz, yoktur diyen bunu nasıl göremez? Tabi göremez, bakamadı hiç, kafasını çevirip o yere gömer hep. Birden fazla bundan varsa artık yandık hep. İnsanlar insanlıktan çıkmış bazen gördüm gerçekten sen yok zannetsen de gerçek böyle her yerde. Haykırsan İnletsen de asla duymaz hiç kimse. Hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde.
Bakın efsanevi.
Peri beni nerelere götürüyor, veremedim ara bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atamadım aratara, hadi beni gelip al. Dere tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp açıyorum.
İnternetiniz arkadaşlar da böyle.
Tepe dere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene, hadi bunu hece hece edip gelip al.
Ben yeni açtım Telefonu aşağıda yapacağım.
Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik, atamadım adı kelime.
Sizin için çağ alın. İsterseniz Free Fire inmeyin.
Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi bu nasıl bir beat.
Var. O da.
Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun bazen tok.
İnternet hilesi yok maalesef. Ben araştırdım buldum.
Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün.
Hepsi yalan söylüyor. Kötü kötü yazıyorlar.
Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Birden fazla yorucu olur, dertler artar, sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu, bizler bu.